Tahacığım heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Bugün okulunun ilk günü.
Evet. Örnekten öğreneceğim.
Öğretmeninle arkadaşlarınla tanışacaksın anneciğim.
Ama anne, tanışmadığım arkadaşlarını ben sevmem. Neden bugün hava çok güneşli?
Sıcak değil mi?
Hı hı.
Bir bakar mısın bana? Yavaş sallama anneciğim soluğunu.
Neden öyle herkes toplanmış?
Anneciğim İstiklal Marşı okunacak ya. Bugün okulun ilk günü ondan toplanılmış.
Anne ben de mi söyleyeceğim?
Evet, sen de duracaksın orada.
Anne İstiklal Marşı'nı söyleyecek. Sonra oyun mu oynayacağım?
Evet, öğretmeninle tanışacaksınız, arkadaşlarınla.
Tamam.
Hadi ver elini.
Heh.